İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden önce altmış, daha sonra da altı yüz hektarlık alan için revizyon yetkisi alındığını hatırlatan Bayraklı Belediye Başkanı Serdar Sandal, Bayraklı'nın çehresini değiştirecek kentsel dönüşümün özellikle deprem yönetmeliği öncesinde yapılan binaların tamamına uygulanacağını söyledi.
Depremden sonra bu sürece Manavkuyu, Mansuroğlu, işte Soğukkuyu, Postacılar gibi mahallelerimizde az ve orta hasarlı binaların durumu söz konusu. Bu binaların ağırlığı deprem yönetmeliğinden önce yapılan, yani jeolojik etütler yapılmadan, işte beton, demir kalitesi, aşağıda bodrumlar olmayan binalar. E, bize göre bu binaların güçlendirilerek içerisinde oturulması e, çok da doğru bir işlem değil. O yüzden vatandaşlarımıza yeni bir alternatif sunuyoruz. Yeni yönetmeliğe göre mevcut kayıplarını e, tamamlatacak, hak kaybına uğramadan bu süreci götürebilecekleri bir plan notu ilave ediyoruz. Bugün de meclisimizin gündemine gelecek. İnşallah kabul edilir ve böylece vatandaşlarımız herhangi bir hak kaybına uğramadan binalarını yıkıp yerine yenilerini yapabilecekler. Ada bazında bu işleme girerlerse de yüzde on imar hakkı artışı da arkadaşlarımıza vereceğiz. Daha derli toplu, daha düzenli bir yapı stoğu oluşsun diye uğraşıyoruz.
Kentsel dönüşüm kapsamına alınan binaların depremin ardından Manavkuyu ve Mansuroğlu mahallelerini de kapsayacak şekilde genişletildiğini hatırlatan Bayraklı Belediye Başkanı Serdar Sandal, Bayraklı Belediye Meclisi'nde alınan kararlardan sonra Büyükşehir Meclisi'nin de aldığı yetkiyi geri iade etmesi gerektiğini vurguladı.
Bir işi yeniden yapmıyoruz. Mevcut olanı bırakıp yerine yenisini inşa ediyoruz. Bu bizim zamanımızı alıyor. Yani biz buradaki altmış hektarlık alanla ilgili on yıldır üzerinde çalışılan bir çalışma ama sonuçlanmayan bir çalışma. Yani bunun önce Bayraklı Meclisi'nden iptal edilmesi gerekiyor o yetkinin. Sonra Büyükşehir'in ver, aldığı yetkiyi iade etmesi gerekiyor. Ondan sonra çalışmaya başlanması gerekiyor. Bunlar hep onunla ilgili. Ama şunun altını net bir şekilde çiziyorum. Bu uygulama Bayraklı'nın tamamını kapsayan bir uygulama. Üç ayrı bölgede biz zaten çalışıyorduk. Yani Adalet Mahallesi, burada Fuat Edibi için alınan altmış hektarlık alan, Onur Yamanlar, Nafiz Gürman için alınan bölge ama şimdiki çalışmamız Bayraklı'nın tamamını içine alan bir çalışma.
Az hasarlı ya da orta hasarlı binalarda güçlendirme yapılarak oturulmasını doğru bulmadığını da vurgulayan Bayraklı Belediye Başkanı Serdar Sandal şunları kaydetti.
Ben belediye başkanı olarak hafif, orta, ağır hasar bilmem. Bina ya risklidir ya değildir. Ya içinde oturulur ya oturulmaz. iki bin beş depreminde az hasarlı binalarımız çöktüler yani. Biz şimdi vatandaşa nasıl şunu söyleyeceğiz? Binanız az hasarlı, güvenli oturabilirsiniz. Çok doğru da değil, ahlaki de değil. O yüzden bu binaların yıkılıp yerine yenisinin yapılması gerekiyor. Burada da vatandaşın lehine ne gerekiyorsa biz Bayraklı Belediyesi olarak üzerimize düşeni yapacağız.